Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda kutu açılımı yapacağım. Büyük kutu var. İşte büyük kutudan iki tane açacağım. Başlayalım. Zaten çıkmaz çünkü daha video çekerken çıktı derken arkadaşlar hızlıca hızlıca açayım derken bir tane açabiliyormuşum ya. Yıldız puanı lazım arkadaşlar. Videoyu durdurup yıldız puanı kasıp geliyorum kasabilirsem. Evet arkadaşlar, şimdi bunlarla birlikte oyun oynuyorum. Lan hiç düzgün karakteriniz yok mu? Savaş dönleri bassak. Lan bunlardan noob. Oo, bunda Mac varmış lan. Bu Mac sesi iyi olur. İkisi de çıktı lan. İyi öğreniyor. Arkadaşlar bir kişi gelesiye kadar ben en iyisi durdurayım videoyu. Evet arkadaşlar, başladık. Şimdi soygun sıcak bölge çıktı. O birinci benim. Şimdi hangisini çıkarsak, onlar hangisini seçerse Stu'yu seçmek yasak. Lan bu mal yasaklamıyor. Bu karşıdaki yasaklamazsa, oynayamayız. Arkadaşlar işte gerizekalılar. Uy, düşüyordum lan. Arkadaşlar <laughs> sandalyede sallanırken düşüyordum. Heh, tamam, kaldığım yerden başlıyoruz. Stu'yu seçmek yasaklansın. Hadi lan Göktuğ. Lan bunu yasakla. Yasak. Aa, yeni karakter yasakladı. Bundan sonra bana gelecek. Ben yes be. Arkadaşlar bayağı bir sessiz konuştum. Yani hiç konuşmadım diyelim.
Hiç konuşmayacağım. <laughs> Şaka şaka konuşuyorum. Meg'in yeni kostüm gelmiş ya. Savaş topu muydu arkadaşlar? En sevmediğim ve en kötü oynadığı. Hadi ben bunları öldürüyorum. Öldürmek bende. Arkadaşlar bu arada bu şey neydi bu karakterin adı? Bu işte bu karakterin adı. Şu an en arkada ben duruyorum kalenin orada işte. Bu karakterin adı neydi ya? Bugün bir tane video göndermiştim işte o videoda çıktı bu da. Var ya o videoda yanlışlıkla videoyu kapadım valla. Yanlışlıkla videoyu kapadım. O yanlışlıkla videoyu kapamam çok iyiydi. Oo. Birinci tur bitirdiler arkadaşlar bizimkiler. <coughs> Arkadaşlar hastayım. O yüzden öksürüyor olabilirim <laughs> yani. Hadi ya ikinci turda hadi ben Shelly'yi alıyorum. Bali sen al Shelly'yi lan. Bali. Şuraya bir tane meteor atsam hadi be. Olsun. Şunu alayım. Güçlendim lan ben. Ah be. Şeyi öldürün lan. Neydi onun adı? İşte adını bilmediğim topu götüren karakteri öldürün valla. Hayır lan. Bak bir ulti bastım mı üzerine. Yemeyeceğim lan gol. Hayır be arkadaşlar. Yedik gol. Ama yemeyeceğim bu sefer. Bu sefer yersek berabere bitiririz. Şunun üstüne bir tane yapıştırdık mı? Şuradan da şöyle şöyle bir tane de şuraya yapıştırdık mı? Bir tane de şöyle yaptık mı diyecektim. Dikkat edin hadi hadi hadi. Hadi yemeyelim lütfen yemeyelim. Oh Allah'a şükür yemedik. Ben bunları hadi yes be. Hadi canım çok az. Canım çok az hadi. Tamam öldü o öldü öldü öldü. Tamam olsun. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Maçı kazanıp geleyim. Kazanabilirsem. Arkadaşlar karşı takım yani şu an berabere. Bu maçı inşallah kazanırız, durdurdum. Evet arkadaşlar oynadım. Büyük kutu kazandım. Açıyorum. Çıkmaz yani. Hiçbir şey anlamadım. He. Şu yeni çıkan karakterimize verelim.
Görevlere bassak. Bir görev yapalım. Böyle sıcak bölge oynayacağım. Arkadaşlar, görevleri yapıp geliyorum. Azıcık gelişeceğim, sonra kutu açılımı yapacağım. Arkadaşlar, bir aradan 20 dakika geçti. Broccoli bütün şeyleri yaptım. Şimdi kutuları açıyorum. Hiçbirinden çıkmaz. En son büyük kutudan da çıkmaz. Ne dedim? Çıkmaz. Daha çok var. En sonunda.
Time for a field trip.
Ve çok iyi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.